Ah benim kara yılanım. Bak işte o sağır kadın ve çocuklar sana nasıl da oyun oynadılar.
O üçünün bir tür güçleri olduğundan eminim. Ama neyin gücü? Onlara dokunamadım bile. Tek bir şey biliyorum Şişko. O üçü Shivangi'yi destekliyor.
Büyük anne. Büyük anne Ruchika bir şekil değiştiren yılan. Üçümüzü öldürmeye çalıştı.
Hayır, yanılıyorsun. Gelen Ruchika değildi. Shivangi onun kılığına girip sizi öldürmeye çalışmıştır. Bunu biliyordum. Ben de pederin bana verdiği koruma kalkanını verdim onlara olaydan önce.
Affedersin Ruchika.
Yani pederin verdiği kalkan yüzünden mi güçlerim işe yaramadı?
Shivangi? Ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Ben... Yamini zaten Seşa ile birlikte. Ama Cadunat ve Tanya da çok güçlü. Evet, onlar babamı öldürmedi. Ama her aşamada Yamini'ye destek oldular. Çok büyük bir ayrım yaşıyorum Rocky. Biliyorum babamı Tanya öldürmedi. Ama o gözümde hala bir suçlu. Evet, Prithvi bir suçlu değildi. Yine de kaderinde ölmek vardı. Ama ölümünün sebebi ben olacakmışım. Tanya yaptıklarının cezasını çeksin istiyorum. Ama ölümünün sebebi ben olmak istemiyorum.
Bu hep olur ki. Bazen kendi insanlarımızın düşmanımız olduğunu öğreniriz. Tanya ile olan da bu zaten. Onunla bağlantılı herkes sonunda ölecek işte.
Demek ki yeni düşmanlar edinip onların tarafından öldürülme oyunu artık başlıyor.
Shivangi'den o kadar korkuyorsun ki Yamini'nin odasına yerleşmişsin.
Bu törenleri yapmayı kes artık. Uğruna her şeyimi feda ettiğim kristal, Rocky ile olan arkadaşlığım hepsi bitti. Bu evdeki herkese katlandım. Ne uğruna? Kristali falan alamadım. Ama bu ev seni kesinlikle kuklası yaptı.
Tanya!
Bağırmayı kes. Tüm bunları uğruna yaptığım yılan kristali. Onu kesinlikle alacağım. Şimdi kararını ver. Beni mi destekleyeceksin yoksa Yamini'yi ve arkadaşlarını mı? Her neyse. Yılan kristalini kendi başıma da alabilirim. Benim bunun için sana ihtiyacım yok. Neden buradasın?
Zamanı geldi.
Neyin zamanı?
Senin zamanın. Senin kristali alma sıran. Bugün. Hemen şimdi.
Şimdi mi?
Evet, şimdi. Almak için bu kadar çabaladığımız kristal. Bu sefillerle onu paylaşmayacağız. Zaten onlar da kristali aldıktan sonra bize pay vermezler. Kristal sadece bize ait ve onu bizden başka kimseyle paylaşmayacağız. Sonunda onu alacağız. Bize gelecek, bizim olacak. Ama beni çok iyi dinleyeceksin. Sadece Şeşa, sadece o kristalin yerini biliyor. Onu kullanmak zorundayız ve onu kullanarak da yılan kristaline ulaşmak zorundayız. O Şeşa bunları asla öğrenmemeli. Yoksa planımız boşa gider. Git. Onu hipnoz et ve kristali bize getir. Zaman kısıtlı ve yapacak çok iş var. Git.
Ateş yakıldı. Duman da yakında çıkar. Birlik olan tüm düşmanlarımız artık birbirine düşecek.
Aklından neden buraya geldiğimi soruyorsundur.
Bir yılana geldin. Çok geçerli bir sebebin olmalı.
Evet. Jadunat'ı desteklemektense size katılmanın daha yararlı olacağını düşündüm. Jadunat. Kafası çalışmayan yaşlı bir bunağın teki sadece.
Söyle bakalım. Kimin yanında duracaksın? Neden seninle arkadaş olayım ki? Pedere sadık kalamadıysan bana sadık kalacağını nereden bileceğim? Hain her zaman bir haindir. Buna ne diyeceksin?
Eğer gözlerime bakarsan gerçekleri göreceksin.
Gerçekleri değil, ihaneti. Gözlerinde sadece ihanet görüyorum.
Şimdi Jadunat bu senaryoyu kendisi görecek. Peder! Peder benimle gel.
Nereye?
Kristal hakkında bir şey söyleyeceğim sana.
Kristal mi?
Evet, yılan kristali. Ama burada değil, odada. Gel. Hadi. Gel. Ama Tanya ve Ruchika... Ruchika, Tanya... Ruchika, Ruchika! Tanya sen ne...
Rocky,
O ne yapıyor?
buraya nasıl geldim ben?
Ne? Neler oluyor burada?
Yaptığım şey aslında bu seni hiç ilgilendirmez.
Yani buraya bana oyun oynamaya geldin. Söyle. Beni nereye götürüyordun?
Ben değildim o Jadunat'tı.
Bana burada ne yaptığını söyle.
Emirlerini hallediyordum. Benden onu hipnoz etmemi istemiştin.
Demek öyle. Yani siz ikiniz bana oyun oynuyordunuz. Size oyun oynamayı gösteririm. Ah!
Tanya, neden yalan söylüyorsun? Sana ne zaman yılanı hipnoz et dedim ben? Şaka mı bu?
Oyunu bırakın artık ikiniz de. Yoksa ikinizin de işini bitireceğim.
Durun durun, siz ne yapıyorsunuz böyle? Birbirinizle savaşıyorsunuz. Shivangi de bunu istiyor zaten. Birbirinize düşüp ölmenizi. Bakın, mantıklı davranmalıyız. Bir arada kalmaya mecburuz. Yoksa Shivangi bizi bölüp teker teker yavaş yavaş yok eder ve kazanır. İşte o yüzden birleşmeli, Shivangi'yi yok etmeliyiz.
Rocky haklı. Bir arada kalmalıyız.
Kendi hocam benimle oyun oynuyor. Nasıl olur? Sen göreceksin ihtiyar kel kafa.
Kel kafa. Sen doğruyu mu söylüyorsun?
Sana doğruyu söylediğimi daha kaç kere tekrar etmem gerekiyor? Niye bana ne dersem diyeyim inanmıyorsunuz? Tanya bana geldi ve bana yılan kristalinden bahsetti. Ama onu desteklemedim.
Asıl gerçek aynı amaca hizmet ediyor olsak da beraber değil. Shivangi de bundan faydalanıyor işte. Önce Ranbir'i parayla kandırdı ve öldürdü. Hatta oğlunu da. Peki siz hala neyin peşindesiniz? Bana kendi oğlumun bir yılan olduğunu bile söylemediniz.
Yüzyıllardır onun yılan olduğunu biliyor değiliz. Çok eski bir olay değil bu. Rocky güçlerini 27. doğum gününde aldı. Yeni öğrendik sayılırız. Düşün ve öyle konuş.
Nasıl yani?
Yani diyorum ki senin karın Vasudha bir şekil değiştiren yılan.
Yılanlar hakkında tartışmayı kesin ve şu ihtiyara sorun. Tanya ile yaptığı bu ittifak oyunu da neyin nesi? Şimdi sen mi konuşacaksın yoksa lafı ben mi ağzından alayım?
Doğruyu söylüyorum. Tanya ne yaptıysa kendi iradesiyle yaptı.
Öyle mi? O zaman gel bir de Tanya'ya soralım. Bakalım o ne yapmış ve sen ne yapmışsın?
Şimdi benim gitme sıram geldi.
Mansi hala, sen şimdi kendi rolünü oyna ama dikkatli ol.
Ama Rocky...
Bir şey olmayacak, git.
Cadunat tek seferde söylediklerini çarpıttı. Seşa'nın ne kadar tehlikeli olduğunu bir kere bile düşünmedi. Beni öldürecek mi Tanrı bilir.
Tanya!
Mansi hala gel. Mansi hala ne oldu? Her şey yolunda mı? Ne oldu? Gel anlat, ne oldu? Söyle, her şey yolunda mı?
Tanya! Bu evde neler oluyor? Bir türlü anlayamıyorum.
Ne demek bu? Bir şey anlamadım. Lütfen daha düzgün anlat.
Sizin peder Cadunat var ya işte ve ailenin geri kalan bireyleri. Yamini'nin odasında bir şeyler konuşuyorlardı. Yılan kristali hakkında. Duyduğuma göre kristal alınmak zorundaymış ve başka bir yerde tutulmalıymış. Bence sanırım onlar Tak Tak klanından bahsediyorlardı. Sanırım orada ve Tak Tak diyarı ve şeyden söz ettiler.
Başka ne var Mansi hala?
Onlar şey diyordu. Onlar şey...
Ne Mansi hala? Söyle.
Seni öldürecekler.
Ne?
Evet, seni öldürmekten söz ediyorlardı. Duyduğum buydu, evet. Tanya, sen benim kızım sayılırsın. Avni'yi kurtaramadım. Ama seni mutlaka kurtaracağım. Hayatın tehlikede çocuğum. Kendine dikkat et. Seni yeterince uyardım ben. Şimdi gitmem gerekiyor.
Demek öyle. Demek hepsi yılan kristalini alıp sonra da beni öldürmek istiyorlar. Hayır. Kimsenin kristali almasına izin vermeyeceğim. O kristal bana ait ve benim olacak.
Tanya nerede şimdi? Nereye gitti?
Bu oda boş ve kız da kayıp. Kesin bir şeyler çeviriyor.
O zaman kesin kristali almaya gitmiştir. Kel kafa şu ateşi yak hadi. Demek istediğim şu bakıp da her şeyi gördüğün ateşi yakmandan ve sonra da öğrencinin nereye gittiğini söylemenden bahsediyorum.
Tak tak diyarı. Demek gerçekten de kristalin peşine düşmüş.
Gitti kara yılan. Güzelim kristal gitti.
Hayır. Giden şey yılan kristali değil. Onun hayatı gitti. Eceline doğru yol alıyor şu an.
Beğendiniz mi oyunu? Daha çok oyun oynayacağım size. Şimdi de ikinci perdesi başlıyor. Geliyorum.
Bugün onu öldüreceğim.
Gel.
Onu öldüreceğim.
Bırak biraz bekle. Bırak da bakalım yalnız mı değil mi? Başka biri varsa onu öğrenmiş oluruz. Sorularımızın yanıtlarını alırız.
Sonunda geldin. Uzun zamandır bekliyorum seni burada. Teşekkürler Shivangi. Bana çok yardımın dokundu. İyi ki müttefik olmuşuz. Yılan kristalini onlarla paylaşmış olsaydım Tanrı bilir kaç parçaya bölünecekti. Artık sadece iki hissedar biz varız. Sen ve ben.
Evet Tanya, gel. Hadi tak tak diyarına gidelim. Arkandan geleceğim. Eğer biri seni takip ediyorsa zarar vermesine engel olacağım.
Benim oyunum bitti artık. Şimdi onlarınki başlıyor. Geriye sadece Sesha'nın Tanya'ya yapacaklarını izlemek kaldı.
Hepsinden önce Tanya ölecek. Tanya. Takşika geliyor. Nereye gidiyorsun?
Kristali almaya. Sizinkiler bu yüzden benden şüphelenmişti. Beni öldürmek istedi. Tabii ki yılan kristalini alacağım. Ah, demek ekibinle geldin.
Ekip falan yok. Karşında ecelin duruyor.
Seşa, Seşa lütfen bırak beni.
Vay canına. Teyzem bir yılandı. Ama o artık Takşika. Ama hala ısrarla tuzağıma düşüyor. Ne oldu? Anlayamadın mı? Dur anlatayım. Ben bir yılanım. Katilleri cezalandırırım. Ama asla masumları öldürmem. Ve Tanya. Evet, o bir katil değildi. Ama iyi insan da değildi. Yılan kristaline duyduğu arzu onu kör etmişti. Ve ben bir yılan. Tanrı'nın adanmışı, kristalin koruyucusuyum. Kristali almasına nasıl izin verebilirdim? Ne yapacağımı bilememiştim. Tanya ikilemini nasıl çözebilirdim? Sonra hatırladım. Neden sevgili teyzemi kullanmayayım ki? Şu işe bak. Bugün onu sen öldürdün.
Ne oldu? Beni öldürmeyecek misin? Beni sokmayacak mısın? Biliyorum bunu yapmayacaksın. Beni yavaş yavaş, zevk alarak, eziyet ederek öldüreceksin. Beni bir kere bile sokarsan sen kaybedeceksin ve sen asla yenilemezsin.
Haklısın. Seni öldüreceğim. Tam olarak söylediğin gibi öleceksin. Yavaşça. Eziyet çekerek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.